Yağız ne yapıyorsun?
Anne.
Ne oyunu?
Bomba oyunu.
Bomba mı?
Bak. İzle.
İzliyorum. Oyunun adı ne?
Göstereceğim.
Netflix'e mi giriyorsun?
Bak bu. Bu oyunu. Değil mi? Bu oyunda.
Baba.
Evet.
Baba oynuyorsun.
Evet.
Hem izliyorsun hem oynuyorsun.
Evet.
Seviyor musun baba?
Evet. Seviyorum.
Allah Allah. Ama o hep sakarlık yapıyor. Sen de yapıyor musun sakarlık?
Kılı mı?
Sakarlık yapıyor.
Sıkılız.
Sen yapmıyorsun değil mi?
Evet.
Eşyaları düşürüyor, bir şeyler yapıyor ya.
Evet.
Sen yapıyor musun? Yapmıyorsun değil mi?
Yok.
Aferin.